Şimdi ben diyorum ki Hakan çok yoğun ve yorgun. Şimdi o dinlenirken biz ne yapalım? Ne yapalım acaba Canan? Ne dersin? Saadet'ten mi? Sen şarkı söylemeyecek misin bugün? Söyleyecek mi? Hadi bakalım. Senden bir şarkı gelse bir şey mi var? Reklam varmış. Öyleyse reklamlardan sonra. Saadet çok güzelsin bugün.
Teşekkür ederim canım.
Vallahi.
Havsallar gelecek diye böyle cicilendim.
Gittin bu elbiseyi aldın değil mi?
Evet. Ama bir şikayetim var, beni aç tutuyor. Açım, mutsuzum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim hanımlar. Ekranda olan bir kişi nasıl olmalı? Nasıl olmalı? Benim gibi ince belli mi? Yoksa Halil böyle bastığı yeri güm. Kim bana program yaptırır? Havsalılar o zaman nasıl benimle gurur duyacak? Düşünsene. Biz Saadet'le bugünlerde otluyoruz.
Evet. Var mı güzel bir çayır orada? Geliyoruz.
Havsa'da bilmiyor musun çayır istemediğin kadar. İstemediğin kadar var. Hadi bakalım gel davulcu bir çal, bir oynayarak reklama gireceğiz ama. Hadi bakalım çal. Oh kardeşimiz de çok güzel çalıyor. Hadi bakalım. Gelsene. Gel gel.
Ayakta! Çikolata çikita. Görücü gelirse o tepsiyle kahve sunacak.
Başka daha mı var Ayten ablacığım?
Evet. Bu da Edirne'nin mis kokulu sabunu.
Oh çal abicim.
Edirne'nin mis kokulu sabunu.
Bu ne?
Bu da aynalı süpürge.
Edirne'nin meşhur.
Aha. Oo.
Bütün derdi tasayı süpür canım bununla.
Ya Sayın Belediye Başkanımız Oğuz Tekin'e gelsin.
Evet.
Ne kadar düşüncelisiniz. Hiç böyle bir şey düşünmemiştim. Bana çok büyük sürpriz oldu. Sevgicim.
Çeyizine koyar.
Sıkıntıları süpür hayatım onunla.
Bostan annesi. Aa, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok duygulandım. Anne tepsi çok güzelmiş. Sana mı bana mı anneciğim? Güle güle kullan. Anneciğim sana mı bana? Bir süpürge. Süpürge alacağım bir tane koca bütün gün evi süpürteceğim.
Bu da Edirne'nin meşhur Keçecizade badem ezmesi.
<laughs> Bu ne? Oo, yiyeceğiz yiyeceğiz.
Bana yasak.
Kimseye vermem. Yok yasak. Ben başkanımın gönderdiği helvaları yerim.
Bu da belediye başkanı Mart ayı, Mart iki bin dokuzdan olan bugüne kitapçı.
Kadar kitapçı gerçekten gerçek.
Heh, evet. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum sizlere. Hep böyle kalın, hep böyle olun. Çok teşekkür ederim.
Söyle çekebilir misin sevgili yönetmenim?
Çok bütün Havsa'ya, Trakya'ya hepsine çok çok selamlar.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten ben Havsa'mla, Havsa halkınla ve Havsa Belediye Başkanımızla gurur duyuyorum. Elinizden öpülecek bir insansınız. Sizden, sizinle gerçekten gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Gel buraya, gel gel. Gel. Bir mikrofonu eline vermeyeceğim ki konuşmasın. Bir dahaki geldiklerinde Havsalılar seni artık bunları göremeyecekler sende. Bunları. Bunları.
Ne var şükür.
Neden söylüyorum yemesin tostları diye. Bu hafta arıyorum. Nevincim ben tost yedim. Suçlu hissediyor kendine.
Haftada bir gün.
Hayır yemeyeceksin. Vallahi bir daha görmeyeceğim.
Ne var?
Duymayacağım. Şimdi kimi davet ediyorum buraya? Bir hanımefendi benim e, gelinimin gözü. Şimdi Saadet'e avucumu yalıyorum, avucunu yala diyorum. O da diyor ki ne yapayım, yalayayım mı? Yalama. Kendi avucunu yala. Vermem. Avucumu yala. Yok. Markası görünmesin diye söylemedi, göstermedim. Anne çok sevdiğim bir şey benim. <laughs> Anne kesin boğazında kalsın dedim. Aa! Teşekkür ederim. Bir de bir de bana böyle madlen getirmeyin. Spesiyal çikolata sevdiğimi sen nereden biliyorsun? Gözde söyledi. Gözde söyledi. Ben madleni hiç sevmem. Böyle içi dolgulu spesiyal olacak. Çok teşekkür ederim. Bol hadi kardeşim. Sizleri seviyorum. Hadi oynayın.
Kadifeden abre kesesi, aman kahveden gelir sesi. Oturmuş kıllar oynar, aman Allah aç yerimi, aman ciğerimin köşesi. Oturmuş kıllar oynar, aman Allah aç yerimi, aman ciğerimin köşesi. Aman yolla İstanbul'a yolla, haydi yolla, Havzaya da yolla, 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 yar yolla. Haydi bre! Yaşa! Eller, bütün eller havada, eller. Harikasınız, bravo. Allah!